What can we do to prevent war?
Bu videoda kelimesini öğreneceğiz.
Prevent.
Fiil olarak kullanılır ve önlemek, engellemek anlamına gelir. Bir şeyin olmasını durdurmak için yaptığımız eylemdir. B1 seviyesinde bir kelimedir. Ve eylem bildirir, fiil olarak kullanılır. Şimdi gerçek bir konuşma örneğiyle hem telaffuzunu hem kullanım amacını öğrenelim.
So, what can we do to prevent war? So, what can we do to prevent war?
We knew about how to prevent. We knew about how to prevent.
Prevent.
Kelimesinin bazı eş anlamlıları şunlardır.
Stop, avoid, hinder, block, avert.
Türkçe'de bunlar durdurmak, kaçınmak, engellemek, bloklamak ve önlemek anlamına gelir. Zıt anlamlıları ise
Allow, permit, encourage, assist, promote.
Türkçe'de ise izin vermek, müsaade etmek, teşvik etmek, yardım etmek ve desteklemek anlamına gelir. Şimdi de bu kelimeyle örnek cümleler yazıp anlamlarına bakalım. Örnek cümleler.
The police worked hard to prevent crime.
Polis, suçu önlemek için çok çalıştı. Burada fiziksel bir şeyi önlemek anlamında kullanılırken ikinci cümlede soyut anlamda kullanıldığını görüyoruz.
Early action can prevent failure.
Erken harekete geçmek başarısızlığı önleyebilir. Fiziksel bir önlemden farklı olarak soyut anlamda kullanıldığını da görmüş olduk. Sen de video içerisindeki gerçek kullanım videolarını gölgeleme yaparak sesli tekrar et ve telaffuzunu geliştir. Ayrıca buna benzer örnek cümleleri yazarak kelimeyi unutmamak için çalışmalar yapabilirsin. Öğrendiğin bu kelimeyle basit bile olsa yoruma bir cümle yazmayı dene. İzlediğin için teşekkürler. Abone olmayı unutma.